Merhaba arkadaşlar, ben Tunahan, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bayağıdır video atamıyorum, iki haftadır falan. Şu an ekimin biçimine başladık. Şu an altı yüz elli dönümden başladık, üçgen tarladan. İki gün oldu başlayalı. Şimdi Ömer abinin yanına gidiyorum, içeride Ömer abi var. Patoslu biçer biçiyor arkadaşlar şu an. Tek biçer. Remork ya traktörlerle uğraşmıyoruz. Tır tarlaya geliyor anlaştığımız firmadan. Tırcı geliyor, dolduruyor tırcıyı. Gönderiyoruz, diğer tır geliyor. Yani traktörlerle şu an traktörler tarlada gezmiyor. Abi yanına gidelim. Merhaba Ömer abi.
Merhaba canım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun?
Vallahi YouTube'a video yüklüyorum abi.
Evet.
Video çekeyim dedim.
İyi yapmışsın.
Şu an verim aynı değil mi Ömer abi?
Aynen.
Ortalama dört yüz kilo falan.
Evet.
Herhalde daha sıra var ya Ömer abi.
Düştü balık.
Vallahi. Diğer tırcı acaba kim gelecek? Konuştular mı acaba?
Hmm, kim gelecek? Dünküden gelecek.
Ömer abi, öbür Ömer abi mi gelecek?
Yok ya.
O sonraki gelen.
Evet, herhalde. Ya da Ömer gelecek.
İyi abi.
Kim geldiniz?
Efendim abi?
Kılıcı yapmışsınız.
Toros'u he abi çıkmadı. Babam dedi dış aşağı doğru verdik, dolandı aşağı gitti, vites çıkmış. Yani düzelmiş.
Güzel.
Arkadaşlar e, biçer döverimiz beş doksan. iki bin yirmi iki model miydi abi?
Evet.
Abi arızası falan oluyor mu Ömer abi?
Nadiren ya, sezon başında biz bakımını yaptırıyoruz.
He. Ha, sezon öncesi girip bakım yapılıyor yani yağına falan.
Evet. Evet, yağını, suyunu, bilyesini, her şeyini dört dörtlük yapıyoruz, işe başlıyoruz.
Hı hı.
Çok sıkıntı yaratmıyor şey içinde, sezon içinde.
Yani öyle bir şey olmuş. Hı hı. Evet.
Oluyor bazen oluyor yani, yani kul yapısıdır sonuçta.
İlla ki olabiliyor.
Evet.
Şöyle etrafta çekelim.
Evet.
Tırcı da Kangal'lı arkadaşlar. Malatya'ya götürüyor buradan. Malatya'dan döküp tekrardan geri getiriyor tırı. bir iki üç deposu falan kaldı. Ondan sonra dolar. Diğer başa gideceğiz de diğer başa gidene kadar <laughs> süre çok uzun. Burada kapatalım arkadaşlar. Tekrardan sonradan açarız. Saat şu an arkadaşlar saat on bir. Ömer abi döne, dönek atıyor şu an. Sabah saat sekiz gibi kahvaltıyı yapıyoruz. sekiz buçuk, sekiz buçukta falan bir içeri basıyor değil mi abi marşa?
Evet.
Ortalama. sekiz buçuk gibi marşa basılıyor içeri. Saat akşam saat e, dokuz, dokuz buçuk. Yani çiftse düşmeden bırakıyoruz. Geçen sene Bayraktar ekmiştik. Bu sene Odeska ektik. Bayraktar çok boyuna vermişti. Saman çok çıkıyordu <laughs> ama şey yoktu. Kelle boştu. Bu sene hmm, Odeska ektik. Bu sene verim güzel. Abi geçen sene Bayraktar'da ne kadar aldık ortalama? Hatırlıyor musun?
Aynı bu civarlardaydı ya. üç yüz elli falan, üç yüz elli falan da ya.
Allah Allah. Ama çok şey, kelle boştu ama var ya değil mi onda?
Ama geçen sene ekinler çok güzeldi.
Niye öyle? Geçen sene daha güzeldi sanki değil mi abi?
Evet. Bakma sizinkiler vermedi geçen sene.
Değil mi?
Evet. Bayraktar dedi.
Odeska olaydı geçen sene mesela. Kırmızı buğday sulu senesi. Yani kırmızı buğday Odeska ile Esperiye falan arkadaşlar suyu çok seviyor. Suyun olduğu dönemde verimli oluyor. Ama kurak olursa Bayraktar'dan kötü oluyor değil mi abi?
Evet.
Bayraktar dayanıklı. Yani yine zararını çıkartıyor ama kırmızı buğday biraz şey arkadaşlar. Yani suyu seven bir cins. Verimli oluyor. Bu sene yağmurlu gitti yine, yani gün, yine güzel bu sene. Ama geçen sene daha güzeldi tabi. Arkadaşlar biçmeye devam ediyoruz. Mehmet Usta biçiyor. Şimdi saat sekiz buçuk falan. Maşallah bu sene çok güzel ekinler arkadaşlar.
Yarın tekrar görüşürüz arkadaşlar. Emniyet nereye gitme, ben de bir baktım geleyim.
Yo, buna da dur.
Buradan mı?
Bekliyor, ha dur dur orada.
Tamam. Eve mi?
Ha he.
Tamam. Telefonla çekmek zulüm ya. Telefonu aldım yanıma, GoPro yanımda değil. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Gel gel Enes. Arkadaşlar şimdi Ömer abi indi, Enes biçiyor. Buranın başakları daha güzel. Aynı sıklıkta. Başaklar daha büyük. Bunun videosunu atmıştık e, ilaç atımında. Ekstradan sıvı gübre attık arkadaşlar. Yani bir bölmeden bir bölmeye attık. Burası sıvı gübre attık. Buranın başakları daha farklı. Yani sıvı gübrenin faydası oluyormuş. Yani bundan sonra daha sıvı gübre atarız büyük ihtimalle. Yani ba- bayağı fark var. Değil mi Enes? Oralara göre farklı. O da normal kattık biliyor musun sıvı gübreyi Enes? Yani bu kadar fark edeceğini etmiyordum yani. Bir deneyeceğiz bu depoda olduktan sonra bura tam kaç kilo verdiğini. Arkadaşlar saat şu an yedi buçuk. Remork bir altı ton remorkta vardı. Tıra boşalttık. Ee, bir sabah bir tır daha var. Dün geceden gelmişti. Onu bitirdik. Yani onu gönderdik öğle civarı. Öğle civarı onu gönderdik. İkinci tır geldi. İkinci tır da şimdi yolcu ettik. Şimdi paydos vereceğiz. Ay bugünlük bu kadardı. Saat sekize kadar biçtik. Yani iki turu yolcu ettik bugün arkadaşlar. Yarın da tekrardan ekim biçiminde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi düz biçiyoruz. Patos söktük. altı yüz elli dönümdeydik. Oradan geri çıktık patos kırıl şey olunca. Patosun arkası kırıldı. Fan kısmından kırılmış.
Şimdi burası şu an arpa. Bunu eve koyuyoruz. Ee, büyük baş ve küçük baş kışın yiyor arkadaşlar. Bugün tır çağırmadık. Arpaları çekiyoruz bir yandan. Düz biçiyor şu an. Ee, parça da akşam dokuz on gibi gelecekmiş. Maşallah arpa çok güzel. Geçen sene bura patates yeriydi. Hava acayip sıcak ya. Bir de yedi S'i çıkartmadık. yedi S'in manevrası az. Bu arpayı yanaştığımızda elezyona yanaşıyoruz. Elevatora. Elevatora yanaştığımızdan dolayı e, manevrasının bayağı az. Bunun manevrası çok. Bu daha rahat oluyor. Hem pratik oluyor. yedi S hiç çıkartmadık. Bir herik yaptık. Herikten sonra kültivatör az çektik. Bir iki yüz dönüm falan. Daha kültivatörleri de çekmedik. Kültivatörleri çekeceğiz işte bu şey bitsin. Buğday bitsin. E, yani yedi S sadece şu an ağırlık işleri yapıyor. Kültivatör çekiyor. Tarla sürüyor şu an. Yani şu an yatıyor. Bayağıdır yatıyor yedi S. dört bin yüz elli beşte bu işleri yapıyoruz. Bazıları soruyor dört bin yüz elli beş nerede? dört bin yüz elli beş o aralar çekemedik. Şimdi dört bin yüz elli beş piyasada. Herhalde tek motor yetişti. Biraz belki biçer bekleyebilir tek motor. Arpayı bir de arka kapak küçük kapaktan açıyoruz arkadaşlar. He, toz geliyor. Şu an bir kapak fotoğrafı alayım.
Hemen tez gidelim ki beklemesin biçer. dört yüz elli beşinci bitse aslında beşler bitse bir yıkasak. Arkadaşlar tekrardan boşaltmaya yakın. Burada boşaltma yerini de göstereyim size. Orada tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar buraya arpayı koyuyoruz. Elimizi vurmuyoruz ya burada. Abo maşallah. Arkadaşlar hava bir sıcak, bir sıcak, böyle bir şey yok ya. Gölgede insan terliyor şu an. Remorklar anca yetişiyor. Yetişmiyor diyeyim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Giderken gelirken biraz hızlı gidip geliyorum. Biçer yani biraz bekliyor. Arkadaşlar geceye doğru tekrardan bitimine yakın görüşürüz.
Ne? Beşlik yok ya. Şey var. Bir buçukluk.
Arkadaşlar şey, biçer döverin şanzımanı arızalandı bizim biçerin. Amcam bir gündür biçeri yatıyor. Kuşkayasındayız şu an. Bizim biçer, yani bizim köydeki biçen biçer döver şu an biçiyor. Efendim. Merhaba Fatih Bey.
Araba Tuna Bey.
<laughs> Şanzımanı yemiş bizim biçer döverin arkadaşlar. Biçer döveri yapılacak. Yüksel, şanzıman hakkında ne düşünüyorsun?
Şanzıman
Gitmiş. Evet arkadaşlar, tek fren yapıp dönek başlarına girmenin sonucu bu. Evet. Babam küfür ediyor biraz. <laughs> Duyulmuyordu da. Bana bir
O çabuk üstüne bak, çabuk üstüne. Ne görüyorsun? Oğlum şunu itsene. Şunu git.
O an eline git lan.
Şu ezme oğlum. Şöyle ayrı.
Kopra geçseydin şu boğazın üstüne koyardın.
Boşalsın.
Doğru diyor.
Getir. Tamam, tamam.
Bu da vites şeyi mi?
Mis çekmene geldi.
He, hep sesim.
Mis çekmene geldi herhalde onu. Sonradan iç çekim.
Ali abi bu ayna martıyı kıran var mı?
Hiç kırmaz abi bunlar. Bunlar, bunlar dişli kırdığını hiç görmedim.
Değil mi? Ya işte sadece buralar bu.
Ha pirinçte bir pirinçte bir iki sekiz kırdı. Şu dişliği kırdı, onu da tam burada bile makine paletine yürüyor ya.
Ya bu
Arkadaşlar şu an Irmaç köyündeyiz. Irmaç'taki tarlamızdayız. Bizim köy bitti. elli beş dönüm falan kaldı köyde. Dedik Irmaç'taki köydekini alalım, orayı bitirelim. Yakında yarın bitirelim, bitirelim dedik. Şu an Enes'le beraberiz. Dün de amcamgilin yanındaydım. Kuşayasına gittim amcamgile yardıma. Biçer döverimiz arızalanmıştı. Şanzıman yemiş. Dün Kuşayası'ndaydım. Oradan geri geldim. Bugün de Irmaç'a geldik. Maşallah burada çok güzel ekini var. Burada da yüz beş dönümü ne var toplam Irmaç köyünde. Yarın bitiriyoruz yani. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.